Evet, herkese hayırlı günler. Bugün size orijinal Beypazarı kurusunun tarifini vereceğim. Beypazarı kurusu için gerekli olan malzemeler: burada üç su bardağı kadar unumuz var. bir su bardağı kadar sütümüz var. Ee, yarım paket yaş mayayı ben içinde e, açtım. Bir tatlı kaşığı şekerle, unuttum onu tabii bu arada, göstermeden açtım. Ee, ılık sütün içerisine attım. Bir tatlı kaşığı da şeker karıştırdım ve onu sütün içerisinde açtım. Bir su bardağı süt. üç yemek kaşığı kadar olmasa da olur ama varsa tabii tavsiye ederim. Çedenemiz var. Ee, iki tatlı kaşığı kadar burada şekerimiz var. Toz şeker. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir tatlı kaşığı tarçınımız var. yüz yirmi beş gram kadar da tereyağımız var. Dileyen tabii margarin de kullanabilir ama mümkünse su bazlı olmasın. Şimdi Beypazarı kurumuzun yapımına geçelim. Evet, sütümüzü yoğurma kasemize alıyoruz. Şöyle tereyağımızı içerisine ilave edelim. Mayamız zaten içerisinde olduğu için şimdi tuzumuzu ve şekerimizi de ilave edelim. Ve bunu elimizle veya e, varsa bir çırpma teliyle diyeceğim ama biraz sıkıntılı olur. O yüzden elimizle olması daha mantıklı. Biraz böyle bir açıyoruz. Evet, şimdi unumuzu ağır ağır ilave edebiliriz. Dikkatli ilave ediyoruz. Çok kuru bir un veya hamur veya çok cıvık bir hamur da istemiyoruz. Yarıdan fazlasını önce şöyle bir koyalım. Bir karıştıralım. Evet, kalanını da ilave edebiliriz. Tarçınımızı da ilave ediyoruz üzerine. Ve hamurumuzu biraz daha toparladıktan sonra çedenemizi ilave edeceğiz. Evet, hamurumuzu güzelce toparladık. Şimdi çedenemizi ilave ediyoruz. Dediğim gibi olmasa da olur ama ben tavsiye ederim. İçerisinde böyle yerken kıtır kıtır gayet güzel oluyor.
Evet, hamurumuzu yoğurduk, toparladık. Böyle. Şimdi bunu üzeri kapalı yarım saat sıcak bir ortamda dinlenmeye bırakıyoruz. Evet, hamurumuzu yaklaşık yarım saat dinlendirdik. Tezgahımıza tekrardan alıyoruz. Şöyle hafif bir yoğurduktan sonra, çok fazla değil. Hamurumuzu dört eşit parçaya kesiyoruz. Böyle. Parçanın bir tanesini tezgahımızın üzerinde böyle uzun bir şekil vereceğiz. Evet, veri böyle uzun şerit halinde yaptığımız hamurumuza verev şekiller veriyoruz. Ve bu şekilde tepsimize dizeceğiz. Böyle eşit verev bir şekilde hepsini kesip bitiriyoruz. Bunları tepsimize dizeceğiz ve bu şekilde fırına göndereceğiz. Böyle bu şekilde yapıp tamamını bitiriyoruz. Evet. Ben yaptım, bitirdim. Şimdi bunları fırına göndereceğim. Üzerine herhangi bir şey sürmeye gerek yok. Bunlar orijinal Beypazarı kurusu. Bunlar da grissini tarzı, dilerseniz yapabilirsiniz. Ben örnek olsun diye öyle birkaç tane yaptım. Dileyen tabi bunları e, susamada bulayabilir. Tamamen damak zevkine göre. Ben şimdi bunları önceden ısıttığım iki yüz derece fırında kızarana kadar pişireceğim. Bu iki aşamalı bir pişirme. Daha sonra fırından çıkaracağım. Tamamen bir iki saat soğutacağım ve tekrardan yüz yirmi yüz yirmi beş derece arası fırına tekrar vereceğim. Bir yarım saatte öyle pişireceğim. Ve fırının ağzını açmadan o şekilde soğumasını bekleyeceğim. Evet, benim Beypazarı kurularım pişti.
Şimdi bunu soğumaya bırakacağım. Tamamen soğuduktan sonra da tekrardan yüz yirmi derecede yaklaşık bir yarım saat kadar, e, daha pişireceğim. Ondan sonra da fırının kapağını hiç açmadan içerisine bırakacağım ve tamamen soğuncaya kadar bekleyeceğim. Kıtır kıtır Beypazarı kurularımız hazırdır. Evet, benim Beypazarı kuruları ikinci postayı da pişti. Tabii ben biraz daha fazlasını yaptım. O yüzden çok görünüyor. E, grissini tarzında veya orijinal Beypazarı kurusu tarzında. İkisi de birbirinden lezzetli ve kuru. Tam orijinal Beypazarı kurusu. Yani bunun kırması biraz sıkıntılı ama yine kırdık. Yapmak isteyenlere, yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Dua eder, dua bekleriz.